Yani böyle burada akşama kadar yatacağım diyorsun yani. Gölgede kendimi buldum. Benim olayım mı diyorum, bak nasıl yatıyor ya. Allah asla bana böyle yatıyor tövbe. Ha böyle kal. Ararsın bugünleri sonra. Hadi ben gideyim o zaman.
Of be kardeşim. Sözünü geçiremiyorsun. Bu köpek senin değil mi?
Hangi köpek abi?
Tasmasını çekiştirdiğin köpek.
<laughs> Sen bu en iyi diyorsun. Onu ben sokakta buldum abi ya. Yani ben buldum dediğim aslında ben de bulmadım. Bizim berberin çırağı var Dombili. Abi olmuş ondan sonra getiriyor bunu dükkana. Dükkanda küçük bunlar bakamıyorlar tabii haline. Ondan sonra bizim Hayri abi var. Hayri abi de alıyor abi bunu ondan sonra.
Tamam be kardeşim, tamam. Bir hayvanı sahiplenmemek için çeşitli hikayeler uyduruyorsun.
Abi vallahi hikaye uydurmuyorum ya. Ben bu köpeğe normalde yani gözüm gibi bakarım vallahi nasıl seviyorum, nasıl seviyorum anlatamam ya. Ama Selim abinin evinde kalıyorum. Ben de başkasının evinde abi kiracıyım, misafirim. Ev almıyorlar ya.
Tamam uzatma be kardeşim. Hayvan barınakları var. Bu hayvanı eziyet çektirme bu sıcakta, götür barınağa ver bari bakamıyorsan.
Barınak mı vereyim barınak? Ne barınağı abi? Barınak ne abi ya? O ne ki?
Hayvan barınağı. Devletin hayvan barınakları var.
Ha.
Oralara götürüp verirsen hayvanlara bakarlar. Hiç olmazsa eziyet çekmez.
Nasıl oluyor abi şimdi barınak? Olay nedir bunun yani şimdi? Yatıyor mu hayvan orada? Ne, yemeğini falan
Yemek veriyorlar, yatıyor, geziyor. Hastaysa doktor bakıyor. Hayvan hiç olmazsa hür geziyor arkadaşlarıyla beraber.
Abi orada hayvana eziyet etmesinler. Bak vururlar.
Yok, yok, devlet denetiminde, gözetiminde olmaz.
Hiçbir şey olmaz diyorum.
Olmaz.
Ben çok seviyorum bunu biliyor musun? Şimdi orada buna birisi elini kaldırsın ondan giderim oraya dağıtırım ağızlarını burnlarını kırarım.
Tabii ki hayvanlar sevilir birader. Ben de sevdiğim için bakıyorum sana uzaktan böyle üzülüyorum. Bayağı bir eziyet görüyor hayvan.
Sağ ol abi. Al abi o zaman sen onu. Neyse ben. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya şimdi barınak mı çıkarttın başıma benim senin ya? Anne ayı anam. Kızım, sevdin mi bu? Ben köpeğe bırakmaya geldiydim ama.
Niçin bırakmak istiyorsunuz?
Vallahi ablacığım söyleme sahip. O benim yarenim, o da. Kızım bir dakika, kızım bir dakika. Şşş, şşş. Kızım, biz seninle ne konuştuk? Efendim efendim dur şurada bak. Senin için burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben abi. Babam senin için burada bir şeyler. Ya bu bizim kaldığımız ev sahibi buna çok kötü davrandı. Hayvanın psikolojisi bozuldu biliyor musun? Ben de dedim ki vicdanım el vermedi. Bunu dedim götüreyim dedim. Bırakayım dedim ya.
Yalnız barınağımız fazlasıyla dolu. Kapasitemizin üzerinde çalışıyoruz şu anda. O yüzden sadece belediyenin getirdiği hayvanları alabiliyoruz maalesef.
Ha, şey soracağım ablacığım. Şimdi biz bu hayvanı buraya bırakınca onun karşılığında hani 3-5 bir şey alıyor mu, para falan veriyor musunuz?
Veremiyoruz tabii ki beyefendi. Aksine biz hayvanlarımızın bakımı için sizlerden yardım istiyoruz.
Hani? O ne biçim iş ki ya, hayvanı bırakıyor, borçlu çıkıyor.
Efendim?
Bir efendim var mı ablacığım yani şimdi o zaman ben bunu götüreyim sokağa bırakayım sürünsün hayvan bunlar olsun yani o zaman bak. Huysuzlandı ya.
Ne kadar vicdansızsınız beyefendi.
Ya vicdansız var mı ablacığım gözünü seveyim yani sen bunun benim ne kadar çok hayvanın asabını bozdun abla bak. Kızım söylesene kızım cimcime benim seni ne kadar çok sevdiğimi, sessiz bir iç olduğumu, seninle benim ne kadar güzel zamanlar geçirdiğimizi. Ya ablacığım gözünü seveyim ya. Vallahi anlamadım ki ben ne yapayım şimdi ya. Hep iyi günden başıma geliyor. O zaman ben bunu alayım, sepete koyayım, cami avlusuna bırakayım ya.
Ha, böyle bilinçsizce hayvan sahibi oluyor insanlar. Ondan sonra bakamıyorlar, gidiyorlar bir oyuncak gibi sokağa bırakıyorlar. Hayvan sahibi olmak sorumluluk gerektiren bir şey. Biz burada 2000 hayvana birden bakıyoruz. Felçli köpeklerimiz bile var içinde. Bunlara gönüllülerimizin sayesinde bakabiliyoruz tabii. Siz de gönüllü olup bu minik köpeğe ve daha fazlasına bakabilirsiniz elbette.
Vallahi abla sana bir şey diyeyim mi? Ben bu köpeği alırım.